Merhabalar, ben remaxcadde Ofisi'nden Cansu Gürdil. Bugün Kadıköy Moda semtindeyiz. Süreyya Operası'na çok yakın konumda olan Moda sahile yürüme mesafesinde metrobüs, Marmaray, metro ve vapur hatları gibi önemli lokasyonlara yakın konumda olan harika bir yeni binamızı size tanıtacağım. Binamızda bir artı bir, iki artı bir ebeveyn banyolu, şık, güzel tasarımlı, kapalı otoparklı, mükemmel kullanışlı daireler bulunmaktadır. Bu özel dairelere özel fiyattan sahip olmak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler diliyorum.